Yok o zaman.
Hmm.
Madem öyle.
Aynen.
Hiç şaşırır bir şey geliyor. Belki telefonu böyle çalıyor.
Merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Daha önceleri Belemedik'te birçok video yaptım. Galiba onuncuya doğru onuncuya doğru gidiyor.
Çok farklı olacak. Çok özel bir video.
Bu gerçekten çok farklı olacak. Çünkü Belemedik'e ilk defa iş için değil, kendim için geldim. Şu an Belemedik Restorant'ın bahçesindeyiz. Artık buralar çok klişe oldu. Bu kez ne yapıyoruz? Belemedik Bungalov'da kalmaya geldik. Bungalov'da kalacağız ve deneyimlerimizi size bu videoda tek tek anlatacağız.
Güzel ki Kayseri.
Evet, şu andan itibaren action başlıyor.
Aşkım Kayseri'ye
Şimdi bungalovun üst kısmında mı yapacaksın, alt kısmında mı?
üst kısmını görmedim ki. Fark etmez bana.
Sen gördün mü? Bu arada arkadaşlar bungalovlar üç tane şu an. Bir tane de resepsiyon bölümü var tam karşımızda. Siz bu ayrıca bungalovlar dışında da Belemedik butik otel var. Siz kaldığımız zaman içerisinde içerisinin keyifli anlarını zaten göreceksiniz. Dışarıdan manzaralar da gelecek.
Ay.
Burada böcek falan yok, yanlış anlamayın.
Arı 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 arı. Çiçeğe gelir.
Aynı zamanda fiyatlar şu şekilde. Ee, bir gecesi arkadaşlar bungalovda çift kişinin bir günlüğü altı yüz T L kahvaltı dahil.
Kartına taksit var mı konuşmadık. Soracağız onu da. Kahvaltı beleş, sınırsız yiyin anasını satayım.
Milleti hesabı nedir? Evet, ilk Evet, şu an üç numaralı bungalovun önündeyiz. En güzel bungalov burası. Buranın videolarını şimdi izleyeceksiniz. Bu arada en az burası kadar Pozantı Belediyesi'nin atölye ekibi de muhteşem işler yapıyor. Gözde'nin bu konudaki yorumunu alalım.
Bakın arkadaşlar. Başkan Belemedik'i Hayday'a çevirmiş. Hayday oyununda kazandığınız paralarla ek ürünler alıyorsunuz. Bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi size bungalovun akşam görüntüsünü gösteriyorum. Böyle sobamızı yaktık. Hatta sobanın bu bölümde fırın kısmında patatesini yaptık. Patatesimizi yaptık. Burası iki bölümden oluşan bir bungalov.
Üst kısımda yatak var. Burada böyle kendisi Pozantı Belediyesi'nin atölye ekibi dekorlar yapmış. Öyle bir bölüm var. Burada Gözde Hanım görüyorsunuz. L koltukta uzanmış.
L şeklinde uzanmış.
<laughs> Şuradaki aynanın kenarları bile dekoratif olarak çok güzel. Buradan kap sabah böyle şey yapacağız. Fotoğraf çekileceğiz. Buradan böyle fotoğraf çekileceğiz. Şimdi üst kısma girelim be. Seni üstten aşağı çekeceğim Mehlikacığım.
Teşekkürler.
Görüyorsunuz. Mehlika burada ben yatacağım ha.
Kim yatacak?
Orada zaten iki kişi yatacak. Melika ile yat.
Burada böyle bir yatak odası var.
Sen yatabilirsin.
Çok güzel sıcak sobanın sıcaklığı, buraya askılık var. Ayna var. İhtiyacınız olan her şey var. Bakın yukarıdan aşağıda böyle geniş bir görüntüyle görebiliyorsunuz. Buranın ücretleri çok uygun. Günlük altı yüz T L.
Zam gelebilir.
Yıl iki bin yirmi bir zamsız hali. Ee, hafta sonları genelde yoğun oluyor ve dolu oluyor. O yüzden rezervasyonlarınızı erken yaptırın. İki kişi altı yüz T L bu arada. Kahvaltı da dahil. Şimdi güzel bir sabaha uyanacağız. Uyumayı başarabilirsek. Burada fotoğraf çekimleri de yaptık ayrıca. Sabahleyin uyandığımızda bakalım manzara nasıl olacak.
İki kişi değil, beş kişi gelir.
Neymiş?
Beş kişi gelirlerse kaç lira ödeyecekler Gamze Hanım? O detayı da verin.
Bu işte açılabilirmiş, çift kişilik yatak haline geliyor.
Kredi kartı geçiyor mu?
Kredi kartını yarın soracağız.
Bakın arkadaşlar, şunun altından da iki tane yastıkla yorgan çıktı. Tertemiz nevresim ve yastık yüzleri de geldi.
Bedelini ödedik.
Onları geçirdik. Video başladı arkadaş, çekme dedi. Video bitiyor hala çekme diyor. Çekiyorum.
Takip etmeyin bu kızı.
Abo bunlar bacağı sardı.
Evet arkadaşlar, günaydın. Bizim için günaydın. Sabahın erken saatleri saat yedi. Güzel bir geceden sonra Belemedik'te uyandık. Yalnız akşamki yaktığımız soba sabaha kadar sönmemiş. Çok büyük bir kütük atmıştık. İçin için yana yana sabah ettik. Biraz önce sadece ben uyandım. Öyle bir sabah doğa yürüyüşüne çıktım. Hiç kimsecikler yok. Bugün yirmi dokuz Ekim. Öğlenden sonra burası insan kaynayacak hissediyorum. O yüzden öğlen vakti biz ayrılacağız.
Hava biraz soğuk. Haliyle sonbahar geldi. Kışa da, kışta burada kar yağıyor ayrıca. Karda kalmak da orada çok güzel olacak. Ee, sonbahar tecrübesini yaşamış olduk. İlerleyen günlerde bir kez daha geleceğim. Ee, birinci bungalov çok güzel dediler. Or-, oranın yani yatağı şeydi, camın önündeymiş. Onu da size göstereceğim bugün gösterebilirsem. Çünkü orada da şu an konaklayan insanlar olduğu için girip de herhangi bir video çekemiyoruz. Böyle güzel bir kahvaltı yapacağım. Kahvaltı masamızı göreceksiniz. Ondan sonra da bu video bitmiş olacak. Bir de bir şey daha diyeceğim. Şimdi bungalovda kalıyorsunuz ya, gecenin saati kaç olursa olsun tren geçerken o trenin sesini duyuyorsunuz. Çok güzel bir duyguymuş ya. Mesela sabah bir tane tren geçti. Ona uyandım. O uyanış. Neden burada yaşamıyorum diye bazen kendime soruyorum. Bunda da çok büyük bir sürprize geliyorum o zaman. Şimdi alkış. Beğendiniz mi?
Harika.
Yalnız kalmayan fotoğraf çekemiyor. <laughs> Şaka yaptım.
Biz parasını ödemedik. Siz ödeyin.
<laughs> Biz ödedik, hadi anam gidelim.
Balı bile arı yapıyor burada.
Çileği zaten senden biliyoruz.
Reçeller de çok güzel. Kayısı reçeli yedik, vişne reçeli yedik, çilek reçeli yedik. Çok güzeldi.
Bak bak arı geldi.
Gamze heyecan.
Arı yapıyor. Arı. Gel oğlum.
Gamze heyecan. Kaymak ve beni şöyle çeker misin?
Bakın.
Arkadaşlar arıyı da alabilir misin?
Şu an arıyı mı inceliyorsun?
Balı yapıyor şu an. Bak.
Evet, Belemedik'te muhteşem bir geceden sonra size sabah bunları uyandırma videosu çekecektim ama ben bungalova gittiğimde zaten uyanmışlardı. O yüzden çekemedim. Kapının önündeki sabah görüntülerini izlediniz. Drone'la da izlediniz. Şimdi kahvaltı dahil olan ücrete kahvaltı yapacağız. Ama buranın kahvaltısının bir farkı var.
Ezanla uyandım ben.
Sabah.
Ezanda uyandım ben.
Kahvaltının özelliği şu: bütün ürünler doğal arkadaşlar. Köy ürünleri, yani annelerinizin, teyzelerinizin evinde yaptığı kahvaltılık ürünler neyse zeytinine kadar hepsi doğal. Belemedik'in bilinmeyen mevkilerinden bir yerdeyiz. Çınar ağaçlarının yapraklarının artık böyle toprağa değdiği bir bölümdeyiz. Bungalovda sadece kalmaya gelmedik. Belemedik'in doğal güzelliklerini gezmeye de geldik. Hatta sınırımızı aşıp böyle bir Almanlardan kalan yapının üstüne çıktık. <laughs>
Helal be, helal be. Ne konuşmaydı be. Ya var ya. Oo.
Evet. Belemedik'in meşhur olmasının sebeplerinden birisi de
Gamze diyelim. Belediyeyi Gam <laughs> Belediyeyi Gamze meşhur etti.
<laughs> ya hayır. Tabii ki tren yolu.
Gamze'siz Belemedik yoktu.
Hey! Helal lan sana. Helal olsun sana be.
Yani gerçekten tembihlemedim arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Yemin ediyorum var ya.
Tembihlesem yapmazsınız.
Tabii yapıyoruz.
Bu
Harikasın Gamze ya.
Helal olsun be. Yemin ediyorum, yemin ediyorum gurur duyuyoruz.
e, e, yirmi tane pardon kırk üç tane tünel var. Toros tünelleri deniyor. Bu yirmi nolu tünel.
Turizm elçisi.
O yüzden Belemedik tren yolunun geçtiği için şanslı bir köy, vadi, sonbaharı,
Ezbere biliyor bunları.
sonbaharın kalbini yaşayacağınız bir yer.
Ezbere biliyor bunları.
on bin kere anlattım.
Hiçbir kitaptan alıntı değildir.
Evet. Evet, Belemedik'e veda vakti. Ulaşım aracımız.
V I P aracımızı çıkarıyoruz.
Hadi hadi hadi. Yok.
Ben varım ama onlar aynı sayılır.
<laughs>
Tam bir genç mi o zaman? Üçü de tam.
Ben geçtim ama.
Herkes otuzu devirmiş abi ya Allah.